Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıf Osmanlıca ders kitabımızın serbest okuma metinlerinde yer alan 190. sayfamızdaki Akıncı Türküsü adlı şiiri okuyacağız. Arkadaşlarımızdan gelen yoğun istek üzerine bu metnin okumasını öne aldık. Sizlerin istifadesine sunuyoruz. Güzel Osmanlıcamızla Osmanlı torunlarını buluşturuyoruz inşallah. Faydalı olması temennisiyle değerli arkadaşlar, ilk kıtamızdan okumaya başlıyoruz. Daha öncesinde Osmanlıca 10. sınıf ve 11. sınıf okumalarımızın büyük bölümünü tamamladık. Kanalımızdan onları bulup istifade edersiniz. Ve arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz bu bilgilere ulaşmak isteyen arkadaşlarınızla kanalımıza bu bilgileri rahat bir şekilde ulaşıp izleyebilirler. Başlıyoruz. Tuna boylarında sıra serviler, tan yeli estikçe sessiz ağlarmış. Gül bahçelerinde baykuşlar öter, şu viranelikler eski bağlarmış. <clears throat> Devam edelim ikinci kıtamızla. Namazgah bir otluk, kalmamış taşı, çeşmelerden akan kanlı gözyaşı. Orada bir güzel var, çatılmış kaşı, ak alnına kara çatkı bağlarmış. Değerli arkadaşlar, ilk iki kıtayı okudum. Şimdi ekranlarımıza bakalım. Hızlı bir şekilde okumak için ben okuyayım. Sizler de gözlerinizle takip edin inşallah. Daha sonra kitaplarınıza notlar alabilirsiniz. Okuyorum birinci kıtamızdan. Tuna boylarında sıra serviler, tan yeli estikçe sessiz ağlarmış. Gül bahçelerinde baykuşlar öter, şu viranelikler eski bağlarmış. İkinci kıtamız. Namazgah bir otluk, kalmamış taşı, çeşmelerden akan kanlı gözyaşı. Orada bir güzel var, çatılmış kaşı, ak alnına kara çatkı bağlarmış. Evet. Üçüncü kıtamızı değerli arkadaşlar şu şekilde ayarlayalım. Kalemimizi de elimize alalım, okuyalım.
Kırık minarelerden duyulmaz ezan, hep ocaklar sönmüş, devrilmiş kazan. Bir inilti duydum, sandım bir ozan, sesime ses veren karlı dağlarmış. Tekrar ekrana bakın değerli arkadaşlar. Üçüncü kıtamızı hızlı okuyalım. Kırık minarelerden duyulmaz ezan, hep ocaklar sönmüş, devrilmiş kazan. Bir inilti duydum, sandım bir ozan, sesime ses veren karlı dağlarmış. Evet değerli arkadaşlar, tekrar yukarıdan dördüncü ve beşinci kıtalarımızı okuyalım inşallah. Söğüt dallarında haste serçeler, hasta yani. Eski akın destanını heceler. Tuna ağlıyormuş bazı geceler, göğsünde kefensiz şehitler varmış. Bozulan bağların üzümü acı, asi köle kesmiş, bakın, eski haracı. Yine yedi kral giydirmişler tacı, şahin yuvasını kargalar sarmış. Şimdi de 4 ve 5'i hızlandırarak okuyorum. Takip edelim. Söğüt dallarında hasta serçeler, eski akın destanını heceler. Tuna ağlıyormuş bazı geceler, göğsünde kefensiz şehitler varmış. Bozulan bağların üzümü acı, asi köle kesmiş eski haracı. Yine yedi kral giymişler tacı, şahin yuvasını kargalar sarmış. Devam edelim kıymetli arkadaşlar son kıtamızla. Haydi eski ozan al sazı ele, düşmanlar içine düşsün velvele. De ki hor bakmayın bu durgun sele, o 71 kavme akın çıkarmış. Son kıtamızda hızlı bir şekilde okuyorum, takip edelim.
Haydi eski ozan al sazı ele, düşmanlar içine düşsün velvele. De ki hor bakmayın bu durgun sele, o 71 kavme akın çıkarmış. Kim yazmış? Köprülüzade Mehmet Fuat. Süleyman Şevket, Yeni Güzel Yazılar 1 kısmından alınmış değerli arkadaşlar. Şimdi de 191. sayfamızda olan Murabba 15. okuma metnimiz Murabba'yı okuyacağım değerli arkadaşlar. Yine her zamanki gibi önce yavaş yavaş ardından da hızlandırılmış okumalarla öğrendiklerimizi pekiştireceğiz inşallah deyip başlayalım. Sıdk ile terk edelim her emeli, her hevesi. Kralım hail ise azmimize ten kafesi. İnledikçe eleminden vatanın her nefesi, gelin imdada diyor, bakın budur Allah sesi. Birinci kıtamızı tekrar okuyalım şimdi. Sıdk ile terk edelim her emeli, her hevesi. Kralım hail ise azmimize ten kafesi. İnledikçe eleminden vatanın her nefesi, gelin imdada diyor, bak budur Allah sesi. İkinci bölümden devam edelim. Evet. Bize gayret yakışır, merhamet Allah'ındır. Hükmü ati ne fakirin ne şehin, yani şahındır ya da şehindir şeklinde. Ne şehin şahındır. Dinle feryadını kim terceme-i ahındır. İnledikçe, inledikçe bak ne diyor vatanın her nefesi. Evet, ikinci kıtayı okuyorum. Bize gayret yakışır, merhamet Allah'ındır. Hükmü ati ne fakirin ne şehin şahındır. Dinle feryadını kim terceme-i ahındır. İnledikçe bak ne diyor vatanın her nefesi.
Evet kıymetli arkadaşlar, ilk iki kıtamızdan sonra sol taraftan şu şekilde yaparsak hepsini birlikte okuruz inşallah. Devam edelim. Sıkılmıyoruz değil mi? Mahveder kendini bülbül bile hürriyet için. Çekilir mi bu bela alemi pür mihnet için? Din için, devlet için, can çekişen millet için. Azme hail mi olurmuş bu çürük ten kafesi? Şimdi burayı hızlandıralım. Mahveder kendini bülbül bile hürriyet için, çekilir mi bu bela alemi pür mihnet için? Din için, devlet için, can çekişen millet için, azme hail mi olurmuş bu çürük ten kafesi? Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi son kıtamızı okuyarak dersimizi bitireceğiz. Okuyalım. Memleket bitti, yine bitmedi hala sen ben. Bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşman. Desti adadayız Allah için, ey ehli vatan, yetişir terk edelim gayrı heva ve hevesi. Namık Kemal, Süleyman Şevket, Güzel Yazılar 1. Tekrar ediyorum son kıtamızı. Memleket bitti, yine bitmedi hala sen ben. Bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşman. Desti adadayız Allah için ey ehli vatan. Yetişir terk edelim gayrı heva ve hevesi. Evet değerli arkadaşlar, arkadaşlarımızın isteği üzerine 190. ve 191. sayfamızdaki okuma metinlerini okuduk. Sizlerin istifadesine sunduk. Mevlam zekanızı arttırsın, anlama kapasitesini geliştirsin inşallah. Vatanımıza, milletimize ve tüm insanlığa hayırlı nesiller yetişmesi için sizlere dua ediyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun diyerek yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili arkadaşlar.